Merhaba. Vakıf, hukuka uygun, belirli, anlaşılabilir ve sürekli olmak koşulu ile kişinin belirli bir hizmetin yerine getirilmesi ya da başkalarının yararlanması için malını, parasını ya da mülkünü bağışlamak suretiyle oluşturduğu kuruluştur. Dinimizdeki karşılığı ise bir mal veya mülkü satılmamak şartı ile ve sırf Allah rızası için bir hayır işine bağlamak ve bağışlamaktır. Bu faaliyet dini motiflidir ve tamamen Allah'a yaklaşma amacına yöneliktir. İster dini, ister dünyevi amaçlı olsun, her iki bakış açısı da iyilik odaklıdır ve her iki çaba da iyiliği yaşama ve yaşatma duygusuna matuftur. Zira iyilik duygusu insanda fıtridir. Bizler vakıf medeniyetinin mirasçılarıyız. Şanlı ecdadımız tarihin her döneminde ve ulaşabildiği her yerde iyilik, karşılıksız yardım, hayır medeniyeti tesis etmiştir. Hatta yabani hayvanlar ve göçmen kuşlar için bile vakfiyeler oluşturmuş, araziler ve geniş alanlar tahsis etmişlerdir. Geçmişimizle ne kadar övünsek azdır. Bize düşen bu anlayışı gelecek kuşaklara taşımak ve ebediyen yaşatmaktır. Unutulmamalı ki daha mutlu bir dünya bu anlayışın güçlenmesiyle mümkündür. Vakıflar Haftası'nın yeni, güçlü vakıflar kurulması hususunda mevcut arzuyu daha da güçlendirmesini diliyor. Hayırlı hizmetleri sebebiyle vakıf sahiplerinden vefat edenleri rahmetle, hayatta olanları minnetle anıyorum.